Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. A Y T soru çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Artık fonksiyonlarla son kez karşınızdayız. İlk sorumuz parçalı fonksiyon sorusu. Verilen parçalı fonksiyonun grafiğini çizeceğiz. Arkadaşlar ilk önce koordinat sistemini oluşturun. Daha sonra bu koordinat sisteminde tanım kümesini sınırlayan değerler eksi bir ve bir olduğu için eksi biri ve biri işaretleyin. Şimdi verilen üç fonksiyonun da grafiğini çizeceğiz. İlk önce birinci fonksiyonumuz y eşittir üç x. Bir kere x'e sıfır verirseniz y sıfır olduğu için orijinden geçecek. X'e bir verirseniz y üç olacağı için x bir y üç yaklaşık şuradan geçecek. Şurası üç diyelim. O zaman şöyle bir doğru grafiği. Bu bir. Ancak bu doğru grafiğini kesik kesik çiziyorum. Çünkü tamamını almayacağım. Benim için x'in eksi birden küçük olduğu yer önemli. Yani eksi birin sol tarafı. O zaman burası içi boş olarak kabul edilecek. Çünkü eşitlik yok. Tekrar ediyorum, x eksi birden küçükken geçerli. O yüzden eksi birin sol tarafını aldım. Gelelim ikinci fonksiyona. Y eşittir x kare eksi dört. Bu bir parabol grafiği. Y yerine sıfır verirseniz x kare eksi dört kökleri artı eksi iki bulursunuz. Yani hem eksi ikiden geçecek hem artı ikiden. E, sıfıra eksi dört, x'e sıfır verirseniz y eksi dört şuradan geçecek. E, bu arada dikkat edin. X yerine eksi bir yani sınır değeri koyduğunuzda eksi üç oluyor. Bu da eksi bir iken eksi üçten geçiyordu. Yani parabol tam olarak şu noktadan geçecek arkadaşlar. Hoppa. Bunun da eksi bir bir aralığı geçerli olduğu için grafik böyle olacak. Burada burası boştu. Artık burada da eksi üç sonucunu verdiği için burayı doldurduk. Devam ediyoruz ancak x'in bir olduğu yerde boş. Ve geliyoruz üçüncü fonksiyonumuza, y eşittir iki. Bu şu demektir. Doğrusal sabit fonksiyon. X hangi değeri alırsa alsın y iki. Y iki de şurası olsun. Şöyle bir fonksiyon grafiği belirtir. Ama bunda da x'in bir, ikiden pardon x'in birden büyük olduğu kısmı alacağım ve içi dolu olacak. Gördüğünüz gibi iki, burası üç olacaktır gene. Eksi üçten geçecek. E, grafiğe baktığımızda eksi birde ve birde kırılmalar var. Bu tarz bir grafik ayarlayacağız. Bu değil. Eksi üç, eksi üç, eksi bir, iki. Bu olabilir. Emin olmak için diğer şıklara da bakacağım. ikiden geçiyor. Eksi üç, eksi bir. Ama eğimi eksi bir bölü iki demiş. Hayır. Bu y eşittir üç x bakın orijinden geçiyordu. Normalde eğimi öyle olmalıydı. Halbuki burada buradan geçiyor. Bu yanlış. Bu zaten bununla alakası yok. Bu da yanlış. O zaman doğru cevap ilk şıkta Adana. Yalnız gözümü nasıl, elimi gözüme nasıl soktuysam acımaya başladı.
Şekildeki altmış santimetre boyunda boş bir kova A musluğu tarafından sabit hızla on dakikada dolmaktadır. Kovada bulunan suyun yüksekliğinin zamana bağlı olarak değişimi. Bakın, dar kısım olarak devam etseydi kova çabucak dolacaktı. Yani yükseklik hızlı ilerleyecekti. Ancak kovanın ağzı genişledikçe yükseklik artıyor fakat ilerlemesi yavaşlıyor. Yani bakın bu sabit hızla, eğer silindirik olsaydı bu. Şu nasıl bir durumda gerçekleşir biliyor musunuz? Şöyle. Yükseklik artıyor ve giderek hızlanıyor. Neden? Parabolik bir artış var. Ancak bu ağzı giderek genişlediği için yükseklik artacak ama giderek yavaşlayacak. Yani grafiğin şöyle olması gerekiyor arkadaşlar. O da hangi şıkta var? Burada, yani C şıkkında var. altmışa kadar geliyor. Ondan sonra duruyor. Buna dikkat edin. Bu ayrımlar önemli. Bu yorumlar önemli. Evet. Şimdi geliyoruz bir bağıntı grafiğine. Mutlak değer y eşittir iki artı mutlak değer x bağıntısının grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir? Normalde eskiden bağıntı olarak konu anlatımı vardı. Artık yok. Fakat fonksiyonları, farklı özel fonksiyonları ya da e, bağıntıları diyeyim, yine de karşımıza çıkartabiliyorlar. Peki bu tarz soruları nasıl çözeceksiniz? E, aslında bunun için dört durum söz konusu. Her ikisi de aynen çıkabilir. Her ikisi de eksi çıkabilir. Bu artı bu eksi, bu eksi bu artı çıkabilir. Böyle bir çözüm yapılabilir ama bu işi oldukça uzatacak. Bunun yerine hani yine de diyorsanız hocam ben bir çözümü görmek istiyorum. Hay hay. Bakın şöyle diyelim mi? X, Y olsun. Her ikisinin de artı olduğu durum. Bunun artı bunun eksi olduğu durum. Bunun eksi bunun artı olduğu durum. Her ikisinin de eksi olduğu durum. Her ikisi de artıysa y eşittir iki artı x. Bakın mantığını anlatıyorum sizlere. Şu grafik ya. X'e sıfır verin y iki. Y'ye sıfır verin x eksi iki. Öyle değil mi? Grafiğini çizersiniz. Ama her ikisinin de artı olduğunu farz etmiştik. Her ikisinin de artı olduğu bölge hangisi? Birinci bölge. O zaman sadece bu kısmı alırsınız. Bitti mi? Bitmedi. Gelelim ikinciye. Y eksi olarak çıkacak. iki artı x. X aynen çıkacak. Buradan e, x artı y eşittir eksi iki doğrusu çıkar. Bunu bu tarafa bunu bu tarafa atarsak. X sıfır için y eksi iki, y sıfır için x eksi iki. Bu sefer de grafik böyle oldu. Öyle değil mi? Bu sefer y eksiydi, x artıydı. O zaman y'nin eksi x'in artı olduğu bölge burası olduğu için bunu alırım. Devam ediyorum.
X eksi y artı. Y artı olarak çıkacak. X eksi olarak çıkacak. iki eksi x. Buradan karşıya attığımızda x artı y eşittir iki. X sıfır dersek y iki çıkar. Y sıfır dersek x iki çıkar. Bu sefer grafik böyle. Bunlardan geçen bir doğru ancak x eksi y artı dediği için üçüncü bölgedeki kısmı alırız. Zaten bu noktaya kesişime gelir. Mutlak değerlerde böyledir. Son olarak her ikisi de eksi. Eksi y eşittir iki eksi x. Buradan x eksi y eşittir iki olur. X sıfır için y eksi iki, y sıfır için x iki. Şu. Dolayısıyla şunlar birleşir. O zaman da x'in ve y'nin eksi olduğu üçüncü bölge olduğu için burayı alırsınız. Gördünüz mü ne kadar mükemmel ve mantıklı çıktı. Bunun değer dışında ne yapabilirsiniz? Değer vererek ilerleyebilirsiniz. Fakat mantığını anlatmak hoşuma gitti. Sizler de öğrenmiş oldunuz. Böyle bir şekil arayacağız. Evet, sanırım A şıkkı zaten direkt olarak benzeri var mı? Yok. Doğru cevap A şıkkı olacaktır. Haydi devam edelim. Yukarıda y eşittir fx artı iki fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Tamam. Buna göre fx eksi iki. Bakın x artı ikiden dört çıkartırsanız fx eksi iki grafiğini elde edersiniz. Bu bir. Şimdi fx'in grafiğini vermiş. Fx eksi iki grafiğini istiyorsa iki çıkarsaydı iki birim sağa giderdik. Hatırlayın lütfen. Neden? Çünkü f sıfırı bulmak için burada x yerine sıfır veriyorsunuz ya. Burada f sıfırı bulmak için x yerine iki vermeniz lazım. Yani iki büyük değer vermeniz gerekiyor. O yüzden fx artı ikiden fx eksi ikiye geçiş için dört birim çıkarmanız lazım. Yani dört birim sağa gideceksiniz. dört birim sağa giderseniz hepsine dört eklemeniz lazım. Tabii ki x değerlerinin. Eksi beş, eksi üç, sekiz, on. Böyle bir şık arıyoruz. Eksi beş, eksi üç, altı, on. Eksi beş, eksi üç, sekiz, on. Y değerleri değişmeyecek. dört ve eksi üç olarak aynen devam edecek. Y değerleri değişmedi. Doğru cevap Diyarbakır olacaktır. Evet, şimdi de diyor ki ilk önce f x artı bir, x artı bir dediği zaman ne yapıyorduk arkadaşlar? Bir birim sola, bir birim sola gelirse. Grafik şöyle olacak. Burası ikiden kesiyordu. Şimdi tabii tam yapamadım ama birden kesecek. Şöyle. Burası bir. Burası eksi iki de eksi üç. Ee, şuranın değeri eksi sekizdi. Sınır değerimiz artık eksi dokuz oldu. Eğer sınır değeri olarak söylüyorsa bu da eksi, pardon artı yedi oldu.
Ancak bir de bunu eksiyle çarpıyoruz. Dikkat edin, bu y demek değil mi? F fonksiyonu y demektir. Y'nin eksiyle çarpılması demek x eksenine göre simetriğini al demektir. Yani şöyle bir şey çıkacak karşımıza arkadaşlar. Şöyle geldi. Şöyle gitti. Devam etti. Ancak sınır değerler bir kere tepe noktası artık yukarıda olacak. Şu ikisinden birisi. Sınır değerler eksi üç, solda bir olacak. Eksi üç, bir olabilir diyoruz zaten. Dikkat edin, eksi bire bir olmaz. Eksi üçe bir bu olabilir. Burası artı yedi. Sol tarafta eksi dokuza geldi mi? Geldi. Şekil zaten aynen çıkmış. Evet. Yukarıda y eşittir fx eksi iki fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre fx artı üç fonksiyonunun artan olduğu en geniş aralık. Bakın lütfen olayın mantığını unutmayın. Fx artı üçe ulaşmak için beş birim sola kaymanız gerekiyor. Nedenini tekrar söylüyorum. Şu anda atıyorum f sıfırı bulmak için x yerine iki yazmanız lazım. Ama burada f sıfırı bulmak için x yerine eksi üç yazmanız lazım. Bakın ikiden eksi üçe beş birim sola gittiniz. O zaman olay şu. Artan olduğu en geniş aralık şu anda eksi bir beş aralığı değil mi? Evet. Bunu beş birim sola kaydırın. Eksi birden beş çıkartın eksi altı. beşten beş çıkartın sıfır. Eksi altı sıfır aralığı aradığımız kısımdır. Tabii artan olduğu aralıkta şuranın olduğuna dikkat edin özellikle. Eksi bir veyahut da beş bu grafiğe dahil olmaz. Orası sabit olduğu aralık olarak kabul edilir. Güzel çözdük yalnız. Tamam. Fx eksi bir fonksiyonunun grafiğini vermiş. Şimdi ne istiyor bizden ona da bakalım. Hmm. Birkaç işlem yaptıracak. Biz bir grafiği inceleyelim. Eksi iki, eksi bir, pardon bir, altı, iki ve beşte kesiyor, eksi üçte kesiyor. Şimdi diyor ki son durumda elde edilen grafiğin x eksenini kestiği noktaların absisleri toplamı. Önce grafiğin x eksenine göre simetriği alınıyor. X eksenine göre simetriğini alacaksanız. Bakın şu grafiği aynen şöyle aşağıda canlandırmanız lazım. Ee, şöyle, şöyle. Şu y'yi kesti, x'i kestiği noktalar değişmez. Şöyle gibi geldi. Tamam, x eksenine göre simetriğini aldık. iki birim sola. Sola iki birim ötelersek eğer burası eksi iki idi, eksi dört olacak. Burası birdi. Eksi bir olacak, değil mi? Başka başka başka. Burası altı idi. dört olacak. Tamam. iki birim yukarı. Aha. Şimdi şuradan düşünün.
Bunu iki birim şuradayken yukarı ötelesem şu nokta artık şuraya gelecek değil mi? Eksi iki yukarıya gelecekti ama şimdi eksi dört yukarıya gelecek. Yani tam y, e, sıfırda kesecek bunu. Mesela bunu bir sıfırda kesecekti yukarı buradayken taşısaydım. Ama iki birim sola taşıyıp taşıdığım için eksi bir bunu sıfırda kesecek. Ve bakın lütfen şurası da çok önemli. Ben bunu şu haliyle iki birim yukarı çıkartsaydım şu x'in altı olduğu noktada sıfıra değecekti. Ama iki birim de sola kaydırdığım için x'in dört olduğu noktada artık sıfıra değiyor. Benden istediği şey x ekseni kestiği noktaların apsisleri toplamıydı zaten. Eksi dört, dört daha sıfır oldu. Sadece eksi bir kaldı. O zaman doğru cevap eksi bir olacaktır. Grafik yorumlamak bence A Y T matematiğin en önemli kısımlarından birisi arkadaşlar. Eğer grafikleri yorumlamazsanız bir müddet sonra ezberlediğiniz bilgileri unutacaksınız. Hocam niye ezberlediniz diyorsunuz ki? Çünkü grafikleri yorumlamazsanız bunlar ezber olacaktır. Yani bilgi olmaktan çıkacaklar ve yorum yapmadığınız için yavaş yavaş sönecekler. O yüzden grafiklerin yorumlamalarını çok iyi öğrenin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.